Camio sekiz programıyla her yeni programda kullandığımız ölçüm şablonunu hazırlama. Öncelikle yeni bir tane program açıyorum. İsmine şablon diyorum. Burada online, offline fark etmiyor. Çünkü ben sadece şablon yapacağım. İlk başta gelen satırları edit edeceğim veya bir şeyler ekleyeceğim. bir. Satır birde bir şey yazıyor. Start template. Bunu C M M text raporunda nerede kullanıyor? Az önceki ölçümlerden bakın. Start template kelimesi programımızın en başına geliyor. Ben isterim ki burada firmamın adı yazsın. Giderim buraya. Çift tıklarım. Nikon üç D C M M rapor derim. Altında da bir satır var. Bunu da aynı şeyi eklerim. Her seferinde bu şablonu açtığımda text halindeki formata firmamın adı yazar. Sonra devam ederim. Şablonun içinde neler var? Ölçüm birimi. Milimetre mi, inç mi, fit mi, santimetre mi? Virgül şey, açılar derece, dakika, saniye mi, desimal mi, radyan mı gösterilsin? Eğer sıcaklık sensörü kullanıyorsam Celsius mu, Fahrenheit mi kullanılsın? Gibi ayarları yapıyorum. Sonra ölçüm sonuçları virgülden sonra kaç basamak gözüksün? Bazen dört basamaklı istiyorlar. Bazen üç basamak. İnç kullananlar dört basamaklı alıyor. Milimetre kullananlar kafasına göre takılıyor. Veya senin tercihine göre diyor ki şunu, evet, mesafelerde üç basamak olsun.
Açılarda iki basamak, farklarda iki basamak, sıcaklığı bir basamak göster, vektörleri de bir basamak göster. Yani rapor formatında açı geldiyse iki, iki virgülden sonra iki basamak, İşte mesafe ölçtüysen üç basamak, sıcaklık gösteriyorsa virgülden sonra bir basamak gözüksün anlamına gelen bir şablon yapabilirsin. Bakın değişti. Bir de rapor sayfasında gerçek değerlerim nasıl gözüksün? Şöyle açalım onu da. Yine Notepad'den gösterelim örnekler. Evet. Sadece nominaller gözüksün dediğimde benim rapor formatımda nominaller kolonundan başka bir şey gözükmeyecek. Ya da aktüeller formatını işaretlersem aktüel değerden başka bir şey, mesela şurası çap. Bu çap gözükecek. Bunlar ekranda olmayacak. Veya diğerleri, hataları gösterme, göster pardon. Sadece hata varsa göster. Ne demek? Benim ölçüm sonucum her şey tolerans içindeyse rapor sayfam bomboş çıkacak. Hata varsa yazacak gibi gösterebiliyoruz. Ben hepsini göster diyorum. Bunu program satırı içinde istediğin her yerde değiştirip kullanabilirsin. İsim verip bu ismi bir alt satırda çağırmak şartıyla. Bunları manuel yapacak olursak mesela burada yapmış olalım. Tolerans içinde olması gerekiyor. Evet. Vendor format, bakın buna bir dedim. Sadece aktüelleri göster dedim. Bakın bir satır attı. Bunu kullandırtan pencere ise budur. Bakın bir önceki vendor formatı her şeyi gösteriyormuş. Bir alttaki vendor formatı sadece aktüelleri gösteriyormuş gibi vendor formatla oynayabilirsiniz. Şimdi bu şablonumuz tek olsun. Evet, yaklaşma ayarları, geri çekilme ayarları, Arama mesafesi, emniyetli mesafe ve depth gibi ayarları yaptım. Ölçüm modu manuelle başlasın. Ve her programa başlarken probe seçmek zorunda kalıyorum. Tanımladığım problar çağrılsın. Bakın hepsini seçtim. Çağrılma seçenekleri geldi. Ve ben bunu artık şablon olarak, eğer ayarlarım bittiyse şablon olarak kaydedeceğim. Kaydetme penceresi geldi. Açıklama istiyor. Ve nereye kaydedeyim? Hangi isimde? Ben dedim ki şu adrese bakın üç çarpı otuz probe şablon ve şablon adresi, eğer bunu kullanırsanız daha avantajlı olursunuz. C içinde, P K içinde, AppData içinde template. Kaydettim. OK dedim. Bu şablonu nasıl kullanıyoruz? Her yeni program açtığımızda bakın az önce oluşturduğumuz şablon burada gözüktü. Ben yeni bir program yaptığımda bu şablonu seçersem benim önceden hazırladığım şablon ekrana gelmiş olur. Kayıt çalıştırırım ve problarım çağrıldığı için istediğim probu buradan çağırarak kullanıma geçer ve ölçümü tamamlarım. Şablonumuz da bu şekilde olmuş oldu.